İsmim Birkan Batuk, profesyonel basketbolcuyum. Bursaspor'da oynuyorum. 9 yaşından beri basketbol oynuyorum. Yaklaşık 23 senedir. Ama bunun son 16 senesi profesyonel, 16 yaşında profesyonel oldum. Ben sol aşil tendonundan ameliyat oldum. İlk başta bir aylık tedavi sürecim vardı ameliyata karar vermeden önce. Daha sonra tedavinin cevap vermediğini görünce ameliyat olma kararı aldık. Murat Hoca ile beraber, Murat Çağlar'la beraber. Daha sonra ameliyat oldum. Şimdi 4. ayım, yani 3. ayım aslında tedavi sürecini saymazsak. Son bir ayım. İnşallah bir ay sonra sahalara geri dönmüş olacağım tamamen. Ya ben buraya 16 sene önce geldim ilk. Çok eski gerçekten. Artık buradakilerle gerçekten ailem gibi benim. Ben Fenerbahçe'de oynuyordum, Alpella'da. Murat Çağlar da o zaman oranın fizyoterapisti. O zaman 16 yaşındayken bir sakatlık yaşamıştım. Ameliyat olmuştum. Burada da Murat Hoca, Murat Çağlar benim tedavi sürecimle ilgilenmişti. Yani ben 16 sene önce tanıştım burayla ve her türlü ihtiyacımda illa sakatlık olmasına gerek yok. Ufak tefek güçlendirme olsun vesaire olsun ağrılarımda ve hani ailemden birisine de en ufak bir şey olsa bile mutlaka gelir buraya danışırım ve yardım isterim buradan. Yani. Güzel geçti. Hiçbir sorun yaşamadım ben ayağımla ilgili. Ama tabii ki zorlu bir süreç. Yani sakatlığın küçüğü ya da büyüğü yoktur bana göre. Özellikle sporcularda. Çünkü sporcular sahada oynamaktan zevk alan, bunun için yaşayan insanlar. Zorlu bir süreçti mental olarak, fiziksel olarak hem de ayağımda işte belli sürelerce yürüyemedim, zorluklar yaşadım ama çok şükür hepsi geride kaldı. Artık bundan sonra inşallah daha güzel günlerde en azından buraya kahve içmeye gelirim diye düşünüyorum yani. Ya birçok şey yaptık aslında. Şimdi aşil tendonu olduğu için biraz daha elle manipülasyonlar önemliydi. Yapışkanlıkları açmak önemliydi. Masajla oradaki ödemi dağıtmak önemliydi. İşte belli zamanlarda sıcak soğuk ayrımını yapmak önemliydi. Bunların hepsini çok düzenli bir şekilde yaptık. Ben buraya her gün geldim, her sabah geldim 9'da. Her sabah burada çok ciddi bir mesai harcadım. Bu da çok önemli bence. Yani sporcunun doktoruna güvenmesi, fizyoterapistine güvenmesi, doktorunun ve fizyoterapistin de sporcuya güvenmesi çok önemli bence bu sakatlık süreçlerinde. Çünkü burada yaptığınız 2,5 saatten sonra evinize gidiyorsunuz ve evinizde gerçekten dikkat etmeniz gerekiyor. Size yapılan şeyleri ve yapmamanız gereken şeyleri söylediklerinde bunları uygulamanız gerekiyor. Yani bunlar çok önemli süreçler. O yüzden çok ciddi bir güven ilişkisi de önemli bence. Ben burada onu yakaladığımı zaten biliyorum ve her sakatlığımda da, yani daha önceki sakatlıklarımda da hiçbir sorun yaşamadan hepsini atlattık.
Bence aile gibi bir ortam var. Benim için çok tatlı bir ortam gerçekten. Herkesle çok yakınım, çok iyi ilişkim var. Her konuda çok ciddi bir şekilde bana yardımcı oluyorlar. Oldular bu zamana kadar. Yani benim için tamamen burası bir aile ortamı gerçekten. Murat abi olduğu için önceliğim hep burası oldu. Tabii ki burada Aşkın abi, Orhan Şakir, hani bunlar da daha önceki sakatlıklarımda bana hep tedaviler uygulamış insanlar. Onların da emeğini, Sportomed'deki emeğini göz ardı etmek yanlış olur ama ilk ben Murat abiyle çok abi kardeş gibi bir ilişkim olduğu için spor camiasından da ona çok güvendiğim için burayı herkese tavsiye edebilirim yani hani kesinlikle insanlar iyileşmek için ya da doğru bir insandan feedback alabilmek için sakatlıklarına dair buraya gelmeleri onların avantajlarına olur diye düşünüyorum kendi adıma.
Tamam. Sizin eklemek istedikleriniz var mı?
Yok yani herkes <laughs> umarım tabii ki hiç kimseye hiçbir şey olmaz ama bu tür durumlarda dediğim gibi doktora güvenmek, fizyoterapiste güvenmek ve onların da size güvenmesi çok önemli. Zorlu süreçler ama bir şekilde geçiyor. Allah her zaman beterinden saklasın.
Teşekkürler. Çok mersi.
Rica ederim.